Efendimiz'in halifesi, Allah hayırlı uzun ömür versin, başımızda daim etsin, bereketini kaim etsin. Biz ona bağlıyız. O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor. Şeyh Abdullah el-Mekki şeyh değil miydi?
Hasan Efendi Efendimiz'e mürit gibi bağlı bir insandır. Mürittir zaten. Yani mürit gibisi fazla müridiydi. Şu anda başvekilidir. Vekillerin başıdır. Başımızın tacı. Hasan Efendimiz'e de çok hürmet yapalım. Başımızın tacı, dualar yapıyoruz. Cemaatin başında birlik, beraberlik unsurudur.
Ya ben zaten orada daha irtibat kurar mıyım? Ben Hasan Efendi hocamız Sadiye, Hasan Efendi hocamız da ben şeyh değilim dedi. Selahattin Hoca'nın sesinden dinlediniz. Efendi gönderdi. E, başvekilliğini bile iptal etti. Hastaneden sonra e, e, Hasan Efendi hocamız bu benim harcım değil. Ben bu işi yapamam zaten. Elhamdülillah dedi, rahat ettim dedi. Bütün bunları Selahattin Hoca'nın sesinden şahit. Ama şimdi bir şey söylüyor, söylemedim diyorsa benim için bitti. Benim için artık namaz kılsa da bitti. Oruç beşe beş katsa da bitti. Bana ne? İsterse kesin tarikat ehliyim desin. Çünkü yalanını ben e, o, öbür videoyu da izledim, o videoyu da izledim. İkisini de kendi ağzından duyan biriyim. Kimsenin lafıyla da dolduruşa gelmiyorum. E, yalan var yani, yalan benim için bitmiş.